İftarda hangi duayı okuyalım demiş. İftarda Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar duasını okumak çok eftaldir, çok güzel olur. Bir de kıymetli Müslümanlar, Allahümme inni es'eluke min hayri ma se'eleke min nebike Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem ve a'udhuke min şerri ma ista'azeke min nebike Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem entel müsta'an aleykel belâg ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Kim bu duayı okursa, bütün yapılacak ne kadar dua varsa hepsini yapmış olur. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem duası böyle. Bu, bu şekilde dua etmek, bu duayı herkesin ne yapması lazım? Öğrenmesi lazım. Allahümme inni es'eluke min hayri ma se'eleke min nebike Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem ve a'udhuke min şerri ma ista'azeke min nebike Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem entel müsta'an aleykel belâg ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bu duayı yaptın, bütün duaları içine alıyor. Ne kadar bir adam bir sene dua etse, sen de bu şekilde dua etsen, o bir senede ne kadar dua etmişse hepsini içine alıyor. Bir hafta, bir ay fark etmez kıymetli kardeşlerim. En bütün duaları içine en camiatlı, en toplayıcı dua bu duadır kıymetli Müslümanlar.